İşlerinin yolunda gitmesini isteyen bu duayı okusun. Okunuşu: Ya Hayyu, Ya Kayyum birahmetike esteisu. Anlamı: Ey daima hayatta olan Hayy! Bütün varlıkları ayakta tutan Kayyum! Rahmetinin hakkı için senden yardım istiyorum. Dile hafif terazide ağır iki söz. Ebu Hüreyre'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İki söz vardır ki onlar dile hafiftirler, terazide ağırdırlar. Rahman olan Allah'a sevimlidirler. Bunlar Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahil azim, Allah'a hamd ederek onu noksanlıklardan tenzih ederim. Yüce Allah'ı tenzih ederim. Kim her sabah ve her akşam bu duayı okursa ona hiçbir şey zarar veremez. Okunuşu: Bismillahillezî lâ yedurru ma'asmihi şey'ün fil erdi ve lâ fis semâi ve huves-semi'ul alîm. Anlamı, ismi sayesinde yerde ve gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla. O her şeyi işitir ve bilir derse ona hiçbir şey zarar veremez. Kim evinden çıkarken Bismillahi tevekkeltü alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ın adıyla Allah'a güvendim, Allah'a dayandım, çaba ve güç gösterebilmemiz ancak Allah'ın izni iledir derse kendisine bir melek tarafından ihtiyaçların karşılandı, koruma altına alındın denilir ve şeytan o kimseden uzaklaşır.